Ne oluyor lan? Bu el işareti ne lan? Senin elin değil lan. Burada bir el işareti var. <laughs> Nasıl yaklaşıyordu bu? otuz dakika çekebiliyormuşum Orhan.
Allah Allah.
<laughs>
Oğlum film çek.
Oy, oy kalbim. <laughs> O ondan değil ama Orhan, biliyor musun?
Ben biliyorum.
Nasıl şeker, güzel mi?
Hı?
<laughs> Hele ağzını göster.
Hı? Ne? Niye oğlum? Was machst?
Ağzını göster, ağzını.
Ne ne var?
Hayret.
<laughs> Kırmızı mı oldu?
<laughs>
Oğlum ne ettin şekerle lan?
Nasıl şeker?
Allah şimdilik daha iyi.
İyi mi?
He.
Şeker tadı var mı?
Vay ağzına. Ne ettin lan? <laughs> Was ist das man? Was ist das lan?
Ah, ne vuruyorsun lan arşlak?
Vallahi tadı güzel de.
Vallahi mi?
Bir tuhaf.
<laughs> E, sabun olunca öyle oluyor.
Sabun mu lan bu? Nein öyle olur.
Mol?
De.
<laughs>
Oğlum buna sabuna benzer yeri var mı? Ne güzel şeker işte. Hadi lan. Benden dalga geçiyor.
Vallahi sabun.
Oh.
Vallahi diyorum bak. Tabii ye sen. O içini falan temizliyor komple. <laughs> Ağzındaki ne pislikler varsa.
Şöyle.
<laughs> İçmiyor.
Vallahi biraz tuhaf. Sabun gibi bir tadı var da.
<laughs> O yer kanay.
Yap kendin yap lan bilgisayarını. <laughs> Yapmayayım.